Yeni bir ot videosuyla karşınızdayız. Kuş ekmeği buldum. Çoban çantası. Çiğ tüketilen otlarımızdan kendisi. Salatası olur, gözlemesi olur, pidesi olur. Kalp şeklinde tohumları var. Çok faydalı, çok şifalı otlarımızdan. Çiçekleri böyle beyaz beyaz. Biz buna kuş ekmeği deriz. Kuşlar çok sever. Bu şekilde şimdi alıyorum. Şöyle temizleyip. Bu ot çok nadir bulunuyor. Yani ya da bana denk gelmiyor. Bulunca da tabii çok sevindim. Kuş ekmeği. Burada da papatyanın yeşil hali var. Hiç böyle papatyayı bu halde gördünüz mü bilmiyorum. Yanında acı marul, sütlü gelin, bir diğer adıyla yeni öğrendim. Sütlüce, yağlı marul, yaban marulu. Bak dağıldı. Ama olsun, yapraklarını alacağız. Yine yanında bir tane yaban marulu var. Çok minik, onu almayalım. Bu da tohum kalsın.
Evet.
Burada yine hardal otumuz var.
Hardal değil mi?
Evet. Bu otlardan o kadar çok var ki hani bitecek diye de korkmayalım. Şimdi göstereceğim. Hardal tarlasına düştük. Çok fazla var. Hep beraber toplayalım. Yine burada bir tane kuş ekmeğimiz. Çoban çantası.
Diğer adı.
Diğer adıyla. Hürol ne dedim biraz önce?
Bilmiyorum.
Nasıl ayırt ediyorsun sen bunları ya? Diyordu Hürol. Yine yanında turp otu. Neydi? Yaban. Aynı sefa. Yaban.
Sarı çiçekli olanlar.
Evet. Gel buraya. Bakar mısın? Kocaman bir sütlü marulu var. Çoban çantası. Bunu yıkayıp birazcık tuzla ovun. O şekilde bile yeniyor. Tere gibi, roka gibi çiğ kahvaltıda tüketilen otlardan bu. Bu da aynı şekilde. İkisi de çiğ tüketilen otlarımızdan.
Hiç pişmiyor yani.
Evet. Şimdi bu hardal.
Bu hardal beyefendi.
Şimdi yeni yeni tarifler deniyoruz. Hardal terletmesi de oluyor. Haşlayıp salatası da oluyor. Terletmesini denedik 2 gün önce. Hürol bayıldı. Yani şöyle körpe körpe yerlerinden. Salatası da şu sap kısmından değil mi Hürol?
Evet, yapraklarını almıyoruz.
Şu şekilde yapıyoruz. Evet. Terletmesine oluyor bu şekilde. Birçok yemekte yani kullanabiliriz hardalı da. Çiğ ben denemedim daha. Ama denediğim zaman sizlere söyleyeceğim. Yine bir tarlaya geldik. Yolumuzun üzeriydi. Geçerken uğradık. Hardal tarlası burası.
Nasıl toplayacağım bilmiyorum. Nereden başlayacağımı bilemedim.
Traktörü getireyim evden.
Bence de getirelim.
Anca traktörle buradan birkaç traktör yüklememiz lazım ya. O kadar var.
Bitecek, toplanacak gibi değil, değil mi? Çok fazla. Bu turp otu. Bak beyaz. Beyaz çiçekli.
Şu.
Evet. Sarı çiçeklilerde hardal otu.
Yani o beyaz da denilemez ona. Açık sarı.
Açık sarı, evet, beyaz gibi. Ama yine bir arada fark var değil mi?
Bu tabii var.
Bak şunlar şöyle alıyoruz salata için. Şöyle sepetime koyayım. Bunlar su gibi bu. Bunları hemen haşlayacağız eve gidince. Filizlerini alıyoruz, sürgünlerini. Biraz haşladıktan sonra soğuk suda bekletiyoruz. Sirke biraz, sarımsak, limon, zeytinyağı, inanılmaz güzel bir salatası oluyor.
Bu sarı çiçekli gördüklerimizin hepsi hardal.
Şöyle tutar mısın? Ah, kökünden almayın falan deyince insan üzülüyor. Fakat bitecek gibi değil. Doğada çok güzel, çok fazla var. Evet Birol. Bir de selam göndermem gerekiyor benim. Sakarya'dan Emine Hanım'ın annesine çok selam söylüyoruz. Ve başka yorumlarda bize destek olan bütün yorum yapan arkadaşlarımızın, dostlarımızın hepsine selam gönderiyoruz. Arkadaşlar, abone olmak ücretsiz. Hiçbir şekilde sizden bir para çıkmıyor, ücret çıkmıyor. Sadece kanal sahibine destek için abone ola basıyorsunuz. Bir iki tane de yorum yazınca biz çok mutlu oluyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Nereden izliyorsunuz? Siz bu otları nasıl pişiriyorsunuz? Biz de sizlerden bunları öğrenmek istiyoruz.
Bir taraftan da otlarımızı topluyoruz. Gerçekten de ben o kadar mutlu oluyorum ki. Ot seven çok insan var. Doğada yenilebilen yabani otları bu kadar sevildiğini, insanların bu kadar çok izlediğini bilmiyordum. Şimdi daha böyle mutlu oluyorum. Evet, gelecekte de inşallah çocuklarımız öğrenecek, gençlerimiz öğrenecek. Bizler annelerimizden öğrendiklerimizi genç nesillere aktarmak için bu videoları çekiyorum ben daha çok. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Daha güzel videolar çekeceğiz. Bu da benim uğur böceğim olsun. Evet. Üstüne gel Hürol.
Bir bakalım.
Evet.
Bir saniye.
Ay düştü. Fakat bulabilir miyim acaba? Bak işte burada. Yıllar önce bir film izlemiştim. Elbisesine uğur böceği konunca. Yani bunu çok mutlu olmuştu kadın. Ben de öyle oldum. Ne zaman da uğur böceği görsem aynı duyguları hissediyorum. Mutlu oluyorum. Evet, baharın müjdecisi. Bak. Bizden önce başka birisi bundan filizlerinden koparmış, almış. Afiyet olsun. Tekrar sürgün vermiş. Pes etmiyor, tamam mı bitki? Pes etmemiş. Tekrar sürgün vermiş ve daha da güzel olmuş. Daha da taze çıkmış. Ya. Şuradan. Eğer bilenlere soruyorum. Çiğ tüketiliyorsa, salatalara da çiğ olarak kullanılıyorsa yorumlarda bize bildirirseniz öğrenmiş oluruz. Çiğ de tüketmiş oluruz. Çok güzel çünkü su gibiler. Bu hadi tohumları kalsın, ellemeyeyim. Başka?
İstediğin kadar alabilirsin.
Allah'ım o kadar çok var ki hangisini alacağımı bilemiyorum tabii.
Sen sepeti doldur.
Doldurdum zaten neredeyse. Gel terletme için şöyle biraz şey yapayım. Şurada körpeleri var Hürol. Yeni çıkmışlar bak. Ya da evet, bunlar ne zaman kim aldıysa almış. Şimdi bak böyle taze taze. Gördün mü? Bizim de işimize geldi. Ot toplamayı sevenler ve toplamaya çıkamayanlar için, bulamayanlar için böyle toplarken, kırarken hep onları düşünüyorum.
O taraftakileri almayalım. Daha çok şu tarafa doğru alalım.
Evet, tamam.
Şöyle gideyim mi?
O hayır, yani önündekileri yani nereye gideceğini şaşırıyor insan tabii.
Aynen aynen.
Yani
Gel. Şimdi Hürol, bir iki de bir şeyler anlatmak da istiyorum, söylemek istiyorum. Bizi yurt dışından izleyenler, sizlerden de yorum bekliyoruz. Bak yine işte bahar gelmiş.
ne o?
Yaklaşır mısın? Uğur böceği o da düştü. Düştü neyse. Belki çıkar kameraya. Bakar mısın?
Şimdi bunların hepsi kendiliğinden mi bitti burada?
Kendiliğinden bitti. Ekilmedi.
Ekilmiyor değil mi bu hardal?
Birisi tarafından sürülmedi burası. Burası ot. Yani ekilmiş ot değil. Daha sürmemişler bu tarlayı. Belki de bir iki güne kadar sürecekler.
Hiçbiri kalmayacak.
Evet. Bak şu haşlamalarda bu da baklagillerden Hürol. Bunların çiçekleri de şifalı olduğunu bir iki izledim. Ama ben her zaman bunları gördüğümde böyle en filizlerinden birkaç alıyorum. Aa bak arı da var. Gördün mü? Bahar gelmiş, yaz gelmiş. Burada gelirken arı kovanları görmüştüm.
Kaçmıyor mu?
Evet biraz üşümüş. Yağmur vardı ya biraz önce. Üşümüş. Neyse dursun, o karnı doyurur, ısınır. Sepetimi alayım. Bak yakına gel. Bu mor. Görünür mü o kadar ayrıntı bilmiyorum.
Mor dediğin sapları mor.
Sapları mor.
Hardalın
Evet. Hemen yanındakilerinde yeşil.
yeşil.
Yani doğada hep böyle oluyor nedense. Bazısı güneşi tam aldığından mı artık bilmiyorum. Fakat hardal otunun tohumlarını çok fazla tüketilmemesini söylüyor uzmanlar. Onun için çok fazla tohumunu tüketmiyoruz. Yani
Zaten hiç tüketmiyoruz bence.
biz tüketmiyoruz ama tabii hani biz filizlerini alıyoruz ama tohumlarından da az miktarda.
Filizlerini sadece. Tohum dediğin neresi şimdi tohum?
Çiçekleri bak bunlar daha çiçek ya.
Sarı çiçek.
Evet tohuma kalacak. Onları çok fazla tüketmiyoruz. Tüketildiğinde az miktarda o da faydalı olduğu söyleniliyor. Ama ben yani hani çok öyle faydalı böyle faydalı demiyorum otları. Biz topluyoruz, yiyoruz. Biz yiyeceğiz. <laughs> Onun için hani kimseye yok şöyle çok şifalı demiyoruz. Ama biz kendimiz faydasını görüyoruz. Geleyim şöyle. Mutfağa katkıda bulunuyor. Bütçeye katkıda bulunuyor. Sağlıklı. Hani marul yerine, ıspanak yerine biz de doğadan topluyoruz. Seviyoruz bu ot toplama işine. Aşığım ben.
Bu hardal otu ıspanak gibi de pişebilir. Ben hiç pişirmedim o şekilde ama pişirenleri izledim, gördüm. Onun için bulduysanız bol bol alın. Şu yapraklarını çok makbul görmüyorlar. Bu şekilde koparıp atıyorlar ama ben yine onlara da bazen kıyamıyorum. O şekilde de haşlıyorum, salatasını yapıyorum. Dediğim gibi sizler nasıl pişirirsiniz, nasıl seviyorsunuz? Yorumlarda bunları bekliyorum. Bu ot videoları yurt dışında, Türkiye'mizin birçok yerinde daha bahar gelmedi. Onlar için, izlemeyi sevenler için çekiyoruz. Israrla söylediniz. Daha çok ot videosu çekin lütfen dediniz. Biz de onun için böyle yine düştük yollara. Tabii bunlar bizim için de çok kolay olmuyor. Arıyoruz, buluyoruz. Yaşadığımız yerler farklı farklı. Dolayısıyla biz de ot videolarını sizler seviyorsunuz diye böyle çekiyoruz. Benim elimden gelse, imkanlar el verse, ot seven herkese bu otlardan göndermek istiyorum. Fakat olmuyor. Onun için ben de sizler için de topluyorum. Yani toplamak isteyip de toplayamayan bütün arkadaşlar için koparıyorum. Hardal otu. Hardal tarlası gibi, ekilmiş gibi, o kadar çok. Şunlar bile, şu sapları çok güzel oluyor bir o. Su gibi.
Sanırsın adam 20 dönüm hardal ekmiş buraya.
Ya evet. Onun için böyle hardal tarlası. Bugün de hardal topladık. Hardal nasıl pişirilir? Çok fazla detaylara girmeden haşlayıp salatası nasıl yapılır bunları anlattık. Girişte kuş ekmeği, çoban çantası gördük. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Aynı sefanın tohuma durduğu hali, çiçek açmış, tohuma durmuş. Bak burada da var.
O sarı çiçekleri bu hale geliyor.
Evet. Şimdi bunların da filizleri alınıyor, yeniyor. Her zaman söylüyorum, ben yemediğim otu kimseye tavsiye etmiyorum. Geçen hafta ot videolarında topladım, yedik. Çok da güzel oldu.
Ölmedik. Çok şükür.
Ölmedik. Bak hayattayız.
Yaşıyoruz.
Evet.